Tekrarlayın.
Tamam, buraya yüz on iki geliyor mu?
Doğrudur, bilgisi, bilgileri vardı. Tekrardan telefonla uyarıyorum.
Edinilen bilgiye göre Bartın Yalı mevkiinde ırmak kenarına gelen ve bir süre korkulukları tutan Y S, eşiyle telefonda görüntülü görüşmesinin ardından ırmağa atladı. Polislerin tüm çabalarına rağmen suya atlayan şahıs uzun uğraşlar sonucunda sudan çıkması konusunda ikna edildi. Bir süre şahsı ikna etmeye çalışan polis ekipleri diğer taraftan da eline geçirdiği dal parçası, mont ve hırka gibi kıyafetleri tutması için şahsı uzattı. İkna edildikten sonra bulunan halat yardımıyla şahıs sudan çıkarıldı.
Gel bir sigara içelim, bir de atarsın gel.
Taşıma amaçlı, taşıma amaçlı ivedi olarak.
Gel buraya gel, buradan, buradan gel. Gel buradan basamazlar, buraya gel. Gel. Tut. Gel.
Soğuk havada sırılsıklam olan şahıs ambulans gelene kadar bir polisin verdiği montla sıcak tutulmaya çalışıldı. Bir sivil polis üzerindeki montu çıkararak şahsın üzerine sardı. Şahıs yüz on iki ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.
elli dört otuz iki merkez, konu sahibi nazar olarak anlaşıldı, doğru mudur?
Merkez doğrudur, tamam.
Anlaşıldı efendim.
sekiz on iki merkez, ambulans bilgi verdik mi? Evinin önüne gelirse uygun olursa.
Anlaşıldı, takip ettim.